Yeni yarışma formatımız Bul Bulabilirsen'e hoş geldiniz.
Yarışma formatı mı?
Kocaman bir depo,
Abi bize bulan.
Yeni bir de yani.
beş cesur yarışmacı ve sayısız obje. Yarışmacılarımız kendilerini gizlemek için objelerin arasında kamufle olacak
Değişik bir şey. Birileri saklanacak, diğeri de bulmaya çalışacak. Çok
Abi vallahi nereden bulmuş
Saklambaç olabilir mi?
veya bir nesneye dönüşecekler.
bu ya? Galiba öyle bir şey sanki.
Finalde ise Murat depoda onları bulmaya çalışacak.
Hıh.
En iyi saklanan yarışmacımız bizden tam elli bin T L
Bir şey söyleyeyim mi? İyi para.
İnşallah biri bu olmaz.
Ulan Orkun'un bir önceki yaptığında on bin liraya dövme yaptıran mı vardı? beş bin lira mı? üç bin lira mı? Neyse artık. elli bin
Çok
Bedavaya
çok iyi.
fenaydı, evet.
yaptırmamış mıydı ya?
Size bir şey söyle... Öyle miydi? Oha değildir canım öyle.
Öyle bir şeydi sanki.
Biz de bizim ekipte kimi buraya katabiliriz saklanabilecek en iyi? Bir kere küçük olan birini bulmak lazım. Erva olabilir.
Tabii.
Sağlam.
Ben her türlü saklanırım.
Sen mi? <laughs> Sen, Oğuz artık sen saklanamazsın abi.
Gerçi artık saklanamam galiba ya.
Sen de artık biraz büyüdün acı olmaz yani.
<chuckles>
Burada dediğim gibi küçük birisi olacak abi. Çok böyle göze batmayacak yani. Benim aklıma o yüzden direkt Erva geldi. Küçük <laughs> cin cüce.
Cin cüceydi.
kazanacak.
Ya yılbaşında cin cüce kostümü bulacağım bu
Evet. Evet ben de aynısını söyledim. Ben de aynısını söyledim. Ben Noel Baba olacağım. Bunu cin cüce yapalım dedim.
Ya aklıma tatildeki adamlar geliyor.
Goblinler var.
Ne olur sus, yeşilgiller geliyor.
Evet onların vardı öyle kostümü.
<chuckles> Oh, reklam yedik.
Yepyeni yarışma formatımız Bul Bulabilirsen'e hoş geldiniz.
Ay bıyık hiç yakışmamış Orkun'a.
Bu videomuzun sponsoru Amazon nokta com nokta tr. Gülümseten Kasım fırsatlarında bu arkamda görmüş
Evet, komik olmuş.
Ben de gülmek istiyorum Amazon. Ben de gülmek istiyorum. Ben de gülümseten Kasım çete göstermek istiyorum. Ben niye göstermiyorum? Devam edelim.
olduğunuz Citroen Ami araçtan beş tanesi Amazon'dan hediye.
Sakalı kesecek misin?
Kasım ayı boyunca
Aa, amanın ami bu. O bu işte. Citroen Ami bu. Ben bunu biliyorum. Çok küçük araba ama yani hiç yoktan iyidir yani.
da Amazon Prime'lara düşük fiyat
Şehir arabası ya.
Arkadaşlar niye oha diyorsunuz? Küfür olarak düşünmeyin. Niye küfür ediyormuşum gibi düşünüyorsunuz? Ben hani bir tane şarkı söylüyordum ya böyle. Ağıt veriyordum. O ami bu ami işte.
Ağıt değil gibi de neyse.
Ağıt gibiydi abi. Bieber'cim hiç doğru bulmadım bu yazdığı cümleyi. Ben bu anladım nereye vardığını. Muhtemelen Sallah abi okusa o da anlar ama chat anlamayabilir belki inşallah.
Ama nerede, nerede?
Hareket ekranı yazdığında bakar chat'e.
garantisiyle Amazon'dan ucuzu varsa bul bulabilirsen diyoruz ve formatımıza başlıyoruz.
Çok ayıp. Model ismi o. Evet işte Ami. Citroen.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Hemen bir tanıyalım. İsim?
Burhan.
Burhan.
Mine.
Memnun oldum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kemal.
Burhan alır.
Kemal.
Bak Kemal hayatta alamaz. Kemal'e bakar mısın yani?
Kemal zaten daha biraz hani be- kıyafeti kamuflaja uygun.
Efe.
Bir avantajını gördüm.
Erdem. Arkadaşlar dört saat süremiz var. Çok fazla vakit kaybetmeyelim.
Burada ortadaki arkadaşı alır.
Süremiz başladı. Şimdi abiler dağılın. Herkes gitsin bir yere bakınsın. Bir yer bulan beni arasın. Ar- arama yok. Seslenin. Arama ne ya?
Tamam. Şuralara bir bakalım.
Burası mantıklı aslında. <laughs> Şey, Murat abi örümcekten korkuyor muydu?
Sanmam.
Korksa güzel olurdu ya.
Bu arada burada tırmanabilen varsa üst kata tırmanır ama o yasaktır muhtemelen.
Abi koliye girecek.
Vardı sanki. Aslında ona sarılsam. Buna sarılsam.
Oha, şunun içine girse ya.
Vay bir şeyle kapatsam.
Şimdi yarışmacılarımızın dört saat vakti olduğu için biz yanımızda bir sürü böyle matkap, kesici, spiral falan bir sürü şey getirdik.
Kaç saat?
Mesela biri geldi dedi ben bu varilin içine girmek istiyorum dedi. Varili çeviriyoruz, altını kesiyoruz, adamı içine sokuyoruz, geri kaynaklıyoruz falan gibi şeyler yapabiliriz.
Bayılıyor ondan sonra. Yuh.
Ha bak burada bir tane koltuk var.
Kaynaklamayın.
Bu güzel.
Altı açık kalsın.
Lan hepsi burada.
Bayılacaklar hakikaten.
Şuraya zorlasam beni sokar mıyız?
Abi alta sokamayız seni ama bunun içine girmek istiyorsan sana bir tane böyle demir plaka gibi bir şey bulursak üstüne böyle şalterlerden şey yaparız. Adam bunu açınca aa şalterler varmış deyip kapatır.
Oha!
Olabilir. Evet.
Bunu bulamaz ki ama bu fikri Orkun verdi.
Ee, al direkt bunu kapa üstüne.
Saklanacak yeri o buldu.
Tutma yeri yaparız. Sen içeri girersin sonra ben sana bunu veririm. Bu senin önünde böyle tutarsın, eğilirsin aşağıya.
Söyleyeyim ben.
Açılabilir bir
Ha.
Bence Orkun kendi saklambaç oynamak istiyor millet.
Olabilir. Arkadaş bulmuş kendine diyorsun.
Kendi fantazilerini millete yaptı.
Re- reklamlı hem de. Sponsorlu içerik ayarlı keyif yapmış.
varil var mı?
E, varilleri keseriz.
Bunlar kimyasal mı?
Yok boş varilimiz var istersen.
Onlar çok bariz olmaz mı ya?
E, siyahları alırız, bunun arasına koyarız. Buralara serpiştiririz. Bunları da böyle üst üste yaparız. Üçlü beşli.
Hakikaten bütün fikirler Orkun'dan geliyor.
Altlarına gireyim.
Ha, altta olursun. Zaten kaldıramaz ki.
Evet, evet, herkes kendi fantazilerine göre.
Dünyanın en üşengeç insanı yakalayacak sizi, öyle düşün.
Bence oranın arkasına sığabilirim ve beni bulamaz, değil mi? Olmaz.
Peki bir şey soracağım.
Olmamalı.
Hani en son saklananı bulan elli bin ya, en sona kalan yani. E ya birkaç kişiyi bulur, bulamazsa hepsini elli bin mi?
Evet.
Yok.
Hepsini elli bin o zaman.
Şş, bak bir tane şeyimiz var.
Öyle olmaz abi.
Aklında olsun söylüyorum. Dedik ki bu koltuğun şu alt kısmını komple keselim.
Bütçe yetmez kanka.
İçindeki tahtaları mahtaları her şeyi çıkaralım ama şu üstündeki deriyi bırakalım. İçine birini koyalım. Üstüne deriyi kapatalım.
Ama bir şey söyleyeceğim ben.
Koltuk.
Ben buradayım.
Buyurun.
Bir şey soracağım. Burası kimin deposu? Yani o zaman adam her şeyi Ha!
Amazon'un gibi değil değil mi?
Hayır, her şeyi parçalayacak ve yani ben burada bulmaya çalışsam o zaman her şeyi parçalamam lazım.
Değil bence. O da doğru. Zarar vereceksin buraya, düşünsene.
<laughs> Vallahi.
Evet cidden buradayım.
Yani istediğimiz gibi olursa burası çok iyi bence. Şimdi önce bir çaprazını al bunu. Git abi. Lan cuk diye oturdu oğlum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hiçbir şey görmüyor. Ben bunun kapağını açtığım gibi geri kaparım.
Müthiş.
Bir dakika kapanıyor mu kapak? <laughs> Biraz üstüne işte dekor yapman lazım.
Evet.
Şalter, kablo bilmem ne. Arkaya bir kulp yapsan rahat da tutarsın içeriden.
Şöyle yapsak, mesela ben bunun içine girsem, içini bayağı doldursak ve bir tane kutuyu da bunun üzerine koysak.
Bakalım.
Bir.
İlk
Öldü abi
Biraz yırta yırta
bulan ben size söyleyeyim.
çocuk.
oluyor ama. Olabilir lan
Çocuğu öldürecek bastıra bak.
Öldü harbiden gömdü.
gerçekten.
Bence böyle iyi oldu.
Oğlum sen ama aşağıda şu an senin hiçbir fikrin yok ki konuyla.
İlk bunu bulur ya.
Görmüyor ki dışarı, iyi oldu diyor adam içeride. Kolinin içini doldurursak bunu kaldırıp altına bakmaz abi. Çok iyi bu.
Alttan bir yerden hava alma şeysi yapması lazım.
Kirli kirli şeyleri diziyorum ki ellemesin diye ya.
Güzel bak.
Yani iğrenirse bakmaz yani, öyle geliyor aklımdan.
Bu arkadaşı hala bulamadım, en küçük olan.
Ama bunu iyice hazırlaman lazım. Bunun içine ne koyacaksan hazırla. En son ben geleyim, seni gömeyim içine. Üstüne koyalım, kal sonra içeride.
Doğal duruyor mu?
Bence duruyor. Şurada üç tane lastik var.
Tamam.
Direkt o lastiklerin içine de girilebilir.
Olabilir aslında. Bunun arasına gelmez aynen.
O lastikleri biraz daha buraya çekeriz.
Lastikler orada dursun ya, ben giremem. Murat giremez.
Lastik dediğim.
Murat hayatta giremez.
Bayağı lastik mi? Aha.
Biraz kafasını karıştıralım bence. Başka şeylerle oyalansın o süreç zarfında. Yanlış mıyım?
Ha, kolilerden şey yapıyor, prop yapıyor yani.
Şimdi bir dakika, kimler okey?
Onu bilmiyoruz abi.
Hanımefendi baloncukların içine sarılmaya okey.
Bakalım.
Hocam panele girecek.
Abi benim koli dedik ama orası bayağı bir şeymiş herhalde, ortalıktaymış. O yüzden biraz daha sola koydum.
Tamam, istediğin yere koy.
<laughs> Bayağı bu. <laughs> Bu <laughs> hiç efor falan sarf etmeden. Gerçi üzerine bir tane daha lastik koysa lastiği alıp kaldırmaz herhalde. Bu dolap fikri bana çok iyi geldi ama çok sahte de gözükebilir, bilmiyorum.
Yes.
Dört tane pat pat yan yana dizili olmuş olacak. Ben ayakta duracağım. Pat pata sarılmış bir şekilde. Poşet de üstüme geçirdiğim zaman ama nasıl nefes alacağım onu düşünüyorum.
Şu, şu solu da kes abi. Burası iyi. Burası iyi. Şimdi bu sünger çıkıyor mu? Yes, çıktı. Ha, şimdi bence bunların hepsini kes abi. Şu aradaki demirleri ne yapacağız? Tek sıkıntı bu.
Spiral var mı?
Var.
Keserim.
Tamam. Güzel güzel. Buraya ümitliyim ben. Devam. Neyimiz var? Kolilerimiz var, koltuğumuz var, panelimiz var, lastiğimiz var. Bir de baloncuk. Baloncuğa sarılıyor. Beş.
Bir şey soracağım. En iyisi hangisi sizce bunların arasında?
En kötüsünden başlamayalım mı?
Hem yorumları- En kötüsünü söylemeyelim abi.
Bence en kötüsünden
Ön, tamam en kötüsü, tamam.
Ha.
Hadi en kötüsünü söyle.
Baloncuk.
Ben de baloncuk diyorum en kötüsü.
Evet, baloncuk kötü.
Bir de en iyisini söyleyelim.
Sonra...
Bence en iyisi koltuk olabilir.
Ben emin olamıyorum.
Koltuk, evet.
Koltukla şalter paneli arasında gidip geliyorum.
Evet.
Şalter paneli inanılmaz. Çok arada. Ya biri açıp burayı çok sahte diyecek, tam o panel oturmamış diyecek gibisinden ama çok zor. Ya da O inanılmaz panel kalacak yani.
ne yapacak peki?
Çünkü o panel ne biliyor musun? Onu bir kere açarsın onu. İçinde bir şey yok deyip kapatırsan bitti. O kazandı yani o kişi. Bir kere açmana bakar.
Abi, hayır, diyelim ki şüphelendin. Panellerden bütün panelleri açman lazım ondan sonra.
Abi yok yok, onu öyle sökmezsin. O sonuçta kaynaklanmıyor ya. Onu öyle eliyle kalkan gibi tutuyor gibi düşün.
Evet.
Onu bir öyle eline atsa şöyle sağlam anlar zaten.
Ya şöyle çekince gelecek mi diyorsun?
Tabii tabii. Tabii.
İstese vidalar ama vidalama
Tamam.
Bir de evet Murat abi G F bakacak.
hakkı var.
O da böyle hakikaten biraz troll yaşayan bir adam olduğu için hiçbirini bulamaya da bilir yani, öyle söyleyeyim.
Ben Murat ararken kalp krizinden duramayacağım. Ben yanında durmasam mı acaba ya? Bunun inandırıcılığı çok önemli abi. Senin vitrinin bu olacak.
Evet.
Adam açtığında bunda bir gariplik vardı diyebilir. Aman ne işim olur benim panoyla deyip de kapatabilir. Orada biraz senin el emeğin önemli. Biraz yaratıcı ol abi orada. Nasıl burası?
Sadece spirali kaldı.
Ha, spiral açacaksın aynen. Aynen güzel. Vallahi rahat gibi de görünüyor biliyor musun?
Sağa doğru ver bakayım kendini. Sağa diyorum. Sağa, Allah seni kahretmesin.
Bence bunu ayaktayken yapalım. Hayır demeye çalıştığım şey şu.
Evet, nasıl kalkacak o ya?
Tamam, ama bu iki metre. Evet doğru kalk.
Çok sararsa belki tutabilir ama büyük zorlayacakmış gibi hissediyorum.
Ya. Ama garip duruyor.
Evet.
Yani eşit değil ki.
Hayır, önünü kapatacak tamam da.
İyi gözüküyor ama şimdi abi.
Şeye hareket etmemesi lazım.
Evet. Bu hareket, hareket belli olur direkt.
Hareket, Evet.
Evet.
Orkun da mı saklanıyor?
Ben sığmıyorsam kimse sığmaz buna. Allah, sıkıştım galiba. Yok, dizlerim sıkışıyor. Böyle bir şey yokmuş zaten. Şöyle bir tek girebilirim bence. Dene bakayım.
O ayaklarını nasıl öyle yaptı ya?
Ha, burada deliğim de var.
Ama bu sağlıksız.
Yok bu olmaz. Bu kötüymüş.
O, oradan öyle bir saat durursan üç gün o bacaklar
Benim amacım bunun içinden yürüyebilmek.
Evet çıkamazsın ya.
açılmaz yani.
Ama olmuyormuş abi. Her şey göründüğü kadar
Yalnız klostrofobisi aynen. Azanlar vardır yani.
kolay olmuyor. Hiç hayal ettiğim gibi olmadı. O içeride güzel bir kaynak kokusu var. Ama bu şey yapmasın. Buralar seni paramparça etmesin.
Oraları koli ve koli bandıyla oraları.
Evet. Önce onu yapalım, sonra içine girmeyi dene.
Önce güvenlik be. Oley be.
Aa, hafifledi la koltuk, güzel olmuş. Dururun durun duru duru dururun.
Orayı biraz fazla kalabalıklaştırdım ya.
Saat
İşte onu diyorum ben sana. Burası çok dikkat çekiyor şu an. Ya ben buraya girsem kesin bir şey var derim burada. İşe yarıyor mu? Evet. Bereket versin. Olur. Onları güzelce bantla.
Yapıştırabiliriz de bu arada. U'yla şey var. Benim elim birazcık şey oldu ama.
Tamam.
Bir tane de şundan oldu mu kablolamaya geçebiliriz bence. Yan keski gibi bir şey var mı?
En çok bu arkadaş uğraştı yalnız bence.
Bayağı Şey
Yandan kesen makas gibi. Yan keski olmadan yapamam.
Keser mi?
Yok.
Ya.
Süremiz dolmak üzere. Son on dakikamız. Gel yarışmacılarımıza bakalım, bir de haber verelim. Son on dakika! Son on dakika! Haydi! Geliyor! Boss fight Murat geliyor. Hazır mıyız?
Hazır.
Son on dakikamız. Haydi çabuk. Gel önce seni gömelim.
Olur.
Gir.
Gel önce seni gömelim.
Tamam.
Ya bu arada burası burası çok iyi koltuk ama bir yandan da düşünüyorum lan akla gelir mi acaba hani koltuğun içine.
Oturursa ona. Ama şimdi diğer tarafları görmek lazım.
Ya koltuğu hareket etmeye çalışır belki, böyle çekmeye çalışır. Koltuk gelmezse.
Mekanda bir tane koltuk varsa bence didikler. Ben olsam didiklerim.
Aynen.
Evet.
Artı bir de koltuğa oturduğunu düşünelim.
Of.
Of.
O yüzden evet, ben de ondan korkuyorum.
Burayı bak baştan yaptılar bu kızı.
Kızın avantajı da bak. Çok tekrarlayan şeylerin içine girmek avantaj işte yani.
Bence <laughs> ya bu bu arkadaş büyük yakalanacak ya.
<laughs>
Bence de yakalanacak.
Senden çok ümitliydim ya.
Ama lastikler arkada, onun öyle bir avantajı var. Bak bu koli.
Haydi son beş dakikamız.
Bu koli de iyi.
Bir oturayım mı? Kafa
Çok koli var çünkü
Kafama oturursanız galiba kırılır. Aa tamam, yok bir şey olmadı.
Yok, hissediyor musun şu an?
O kadar da hissetmiyorum.
Biraz daha fazla hissedeceğin gibi düşün Murat'ta, tamam mı?
Beni bulması zor ya. Bu böyle kalırsa.
Gel lastik kolay, onu yapalım gel.
Yerde ya.
Bu arada o çocuk kesin kazandı. Çok zekice bir hareket. Açık bıraktı orayı.
Hangisi?
Dolabı bir tık geri aldım.
Evet.
Açık bıraktım.
Hissediyor musun şu
O kadar da hissetmiyorum.
Kapalı olması daha çok dikkat çekerken
Biraz daha fazla hissedeceğin gibi düşün Murat.
Beni bulması zor ya.
açık olması müthiş.
Bu böyle kalırsa.
Gel lastik kolay, onu yapalım gel.
Müthiş hareket.
Bence onu kapatacak ama.
Bence kapatmayacak Burcu.
Ay içine girmedi ki.
Çıkar kafayı.
Ya.
Burası geliyor insanın doink. Abi içerisi gayet rahat görünüyor bu arada.
Çok rahat. Bir de altına rahat bir şeyle koydum zaten.
Ya oğlum herkes rahatını düşünmüş, mat koymuş altına, çok iyi.
<laughs> O rahat ya. Çayını
Vallahi.
Şimdi abi ben senin üstüne poşetleri tıkıyorum. Bu böyle. Büyük plakayı koyuyorum üstüne de.
Tamam.
Bu arkadaş nasıl nefes alacak acaba?
Bence hayatta bulamaz burada.
Evet.
Hadi iyi şanslar.
Lastiklerin arasından geçer ya.
Bak, telefon koyma yerim de var.
Lastikte geçer de koltuktakini merak
Takılacağım.
Telefon koyma yeri var, takılacağım diyor.
<laughs> Koyma yeri var diyor adam.
Ne durumda burası?
Bari telefonu.
İyi abi burası.
Ama o...
Yes, son çuvalını koydum. Rahat mısın? <laughs> Çok pismiş burası. Oğlum sen en pis şeyleri mi buldun?
Abi şu an
Bir şey söyleyeyim mi? Bu da kazanır. Bence hepsi kazanacak ha.
Evet.
yani rahatım ama dayanırım yani.
Tamam hadi kolay gelsin. Ses yapma. Pat pata gidelim.
Bayanların dediklerine göre sınırsız bir süre yok yani.
Nerede? Aa, orada mısın sen?
Evet tabii canım.
Bakayım. <laughs> Tamam.
Bence bu kötü değil. Kımıldamaz.
Evet,
Bence de gayet iyi kazanacak.
Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı. Oğlum herkes kazanacak. Bu ne böyle ya?
Bence yeter şöyle. Sallan bakayım bir.
Abi hepsi gerçekten muazzam olmuş ya.
İyi gibisin, hiç görünmüyorsun ya.
Benden
Gelip hepsini atarsın.
Evet, evet.
Nasıl bir tarz oldu?
Gerçi bir tık içi siyah gözüküyor mu sanki?
Ha, tamam, tamam, yok, Sallanınca belli oluyor tabii. Hadi Mine başarılar.
Teşekkür ederim.
Hocam geldik. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam bırak abi artık. Abi geç sen. Sen gir önce bence.
Benimki de iyi.
Kıpırdatmadan tutman çok önemli bence. Abi mümkün değil, kimseyi bulamam. Mümkün değil. Hadi abi başarılar, iyi şanslar. Kapattım bunu da.
Var mı? Kapat.
Kapattı.
Hazırız.
Kapatmış.
Çok karanlık. Keşke şu an durduğum şekli görebilseniz
Ya bir de
Ben derdim aralık bırak diyebilirdin.
Işık geldiğinde kapatacağım.
Küçükken hep saklambaç oyununda kaybediyordum. İnşallah kazanırım. Telefonu sesini kıstım ya.
Aga be.
Kıstım kıstım. Ya kısmadıysam.
Peki ya birinin telefonu hakikaten çalarsa?
Şu anda gerçekten çok zor nefes alıyorum yani nefes alıyorum ama yani böyle akciğerimin tamamını Yani.
Bu çocuk videoda bayılabilir bu arada.
Bulur mu? Ya ben çok emin değilim ama çok da güvenmiyorum yani.
Bu arkadaşa dikkat etsinler.
Çok çok açık bir alan. Sadece iki tane kutunun üst üste olması da birazcık güven veriyor
En kötü bu görüntü.
Bu alan olması aslında tam tersine.
bana ama. Bakalım.
Işık da sızmıyor. Çok iyi şu an.
Ya. O video izleyecek bayağı, takılacak.
Onların süresi doldu ama sizin hala Amazon nokta com nokta tr'den Citroen'i
Kayma isteyecek birazdan ya. Getirden.
Citroen'e bir reklam da geldi.
Zetir'den pardon.
Zetir. Dur abi şu an Amazon konuşuyoruz. Amazon.
kazanmak için sürenin da tüm Prime...
Hop hop.
İpi çek. Solda ip var.
Bir dakika, bir dakika.
İpi çek.
Şeyde kaldı.
Neyde kaldı?
Viteste kaldı araba. Alışmak lazım ya.
Güzel araba, güzel araba.
Güzel araba, alışmak lazım.
Murat on dakikan var. beş kişiyi bulabilirsen elli bin lira alacaksın.
on dakika.
Bulamazsan onlar elli bin lirayı bölüşecekler.
dört kişiyi bulursam?
dört kişiyi bulursan bir kişi elli bin lira kazanıyor.
Olmaz öyle.
Öyle öyle.
Ben niye buldum o zaman dört kişiyi?
öyle Olur. For, format öyle ne olur kafamız karıştı.
La bu nasıl format?
Sabah kaç saattir burada lütfen.
Ben niye beleşe seni paradan kurtarıyorum? Benim de bir şeyim olması lazım.
sen beş kişiyi bulursan o zaman sen para kazanıyorsun. Ben paradan kurtulmuyorum yine. Ben yine şey olmuş oluyor. Bana.
Ben bunu hiç şey yapmadım ya. Şu an fazla kamera var hiç tasvip etmedim.
dakika çok az.
Bu şekil olmaz yani.
Şimdi bak tam şuradan düşün. Buradan itibaren içerisi sağ koridor, sol koridor, sağ koridor, sol koridor, içlere bakabilirsin.
Aramak için bu kadar koltuk
Hazır mıyız?
on dakika mı?
Aynen.
Sen yanımda mısın?
Bence ama bak şeyler var.
Yanındayım.
Sürekli.
Ben saymayacağım ama kronometre sayacak.
yok
Tamam, <laughs> Murat bir.
Niye sayayım? altı yüz bitti süren. Hazır mısın?
Ha.
üç, iki, bir. Go. Bana niye benim?
Burada biri vardı. Bunun içinde
O reklamı bozdu.
Yokmuş. Çok Çok özür dilerim.
Ya şundaysa? Hay Murat.
Çok özür dilerim. Kameraya tekme atmış olduk.
Vura vura geliyor. Her şey vuruyor.
Bak burada bak. Bantlı değil bu. Oğlum çok pis ya. Bunun içindeyse de bulmak istemiyorum.
İnşallah lastiği görmez.
Var mısınız lan? Ya bu ne pislik be.
Ya.
Öf.
Evet, bayağı her şeyi vuruyor yalnız ha.
Burada yok abi, kimse yok burada. Bunun içinde insan olamaz İnsan olamaz burada değil mi?
Bay Park hoş geldin canım benim.
Sadece kutulara bakıyor.
Zaten güneş gidiyor Murat. sekiz buçuk dakika.
Ya zaman Kaybediyoruz ama. Zaman kaybediyoruz.
Bak oğlum işte, var mı yok mu?
Var mısınız burada? Oğlum bu ne? <laughs> Ne
Var hakikaten kimseyi bulamayacak ya.
Neredesin lan? Burada insan olmaz ya. Hay Allah kahretsin.
Hadi.
Kimseyi bulamıyorum Orkun. Kimseyi bulamıyorum. Salak mıyım acaba ben? Ben hiç böyle hayal etmedim ya. Hiç böyle hayal etmedim ya.
Hadi Murat, hadi Murat.
Her şeye bak.
Saklambaçta ben de böyleyim ya.
Çöp kutusunun içinde var mıdır? Bu kadar bariz olmaz ya. Bu kadar kolay olmamalı ya. Nerede oğlum herkes?
Hadi Murat, hadi acele etmen lazım bir tık.
Lan ne, neyine acele edeyim? Yok işte, yerlere bak leş.
Kutulara o kadar bakıyorsa bu çocuk olur.
Aha.
Oğlum kuş tüyleri falan var ya.
Geldi
Çok pis ya.
Aa, üstüne bakıyor şu an.
Yeter lan. Yok mu ya?
Aa!
Burada mı yok? Yokmuş lan, çok hafif bu. Yatıyor musun burada?
Aa!
Gel buraya.
Tamam oğlum buldun, sal adamı.
Agam agam. Efe.
Oldu ya.
Ah be, ama çok kutu dövdü ama. Çok kutu dövdü.
Sal, devam et, buldun, devam et.
Tamam pardon. Gaza geldim, çok pardon.
Efe için chatte bir...
Sen var ya çok zor diyordum.
Hayır, dikkat şey.
Bunların İçinde var mı yok mu? Hepsini tekmelerim bak. Deviririm hepsini. Var mı yok mu? Var mı? Ölecek bak. <laughs> Varsa ölecek. Yok, bunun içinde yok ya.
Çabuk Murat, çabuk. Son beş yirmi.
Nasıl ya?
Çabuk.
Ne ara beş dakika kaldı? Bunun döşemelerinin altına mı girdiniz lan?
Oha.
Neredesiniz lan? Yok. Çek.
Oha.
Çık,
Oo, açtı açtı.
Oo.
Kaldı.
Hadi hadi.
Yoruldum ya.
Dört buçuk hadi.
Çocuğu bulamadı.
Burada sıkıntı var. Parçalamadı çünkü.
Bunlar Stretch, stretch.
Devam, devam, devam.
stretch, Stretch. Orada insan yok. Bunların arkasında biri var. <laughs> Bunların arkasında biri olması lazım.
Abla iyi mi?
Var işte bak burada.
Düş abla.
Aa!
Dur lan, düşürme kızı, dur. Tamam var var.
Buldum evet.
Hayır ama ya.
Devam et hadi.
Oğlum ne oluyor? Dur yardım et.
Ben de atardım kendimi.
Zaman geç.
Bir şey seni çekse kendini bırakırdın değil mi aşağıya?
Ama görmüyorsun
Evet evet ben de atardım.
Ben de.
Görmüyorsun ki ama.
Ama abi hissediyorsun, sesini duyuyorsun. Biri beni çekiyor, ben kendimi aşağıya bırakırdım yani.
Bilmiyorum.
Bak bir kere koltuk kazandı.
Refleks.
Koltuk cepte.
Evet.
Dolap da kazanacak. Bakalım lastik.
Geçiyor şu anda. Zaman geçiyor. Zaman geçiyor.
Murat son üç.
Lastiği de görürse
üç hadi sonra yana da bakman lazım.
Lastiğe bakar yani.
Kesin burada biri var ya. Yokmuş. Iy, öf. Neredesiniz lan?
Ne yapacak oğlum herif? Pano mu olacak adam?
Oha, oraya da-
Neredesiniz lan? Ölüm tehlikesi.
Patlamazsın inşallah.
Yok.
Vay be.
Lan yok kimse. Ah bu şekil olmaz ama. İki kişi mi bulduk bula bula?
Evet üç kişi daha var demek ki.
Nasıl ya? Nasıl oldu ya?
bir elli dört hadi.
Helal.
Ne diyorsun?
Panel öbürü neredeydi?
Dolaba, dolaba büyük helal ha. Bak bir tık geri aldım. İki tık hatta.
Aynen dolap.
şimdi orada-
Lastik de
Ne yapacak oğlum herif? Pano mu olacak adam?
Neredesiniz lan?
Şimdi ilki ya, ikincisinde bak neler olur.
Tehlikesi.
Patlamazsın inşallah.
E tabii. Baksana nasıl bakıyor yani içine bak.
Yani sonuçta bir de demirbaşlar var yani orada. Gerçek panel, panolar da var.
Doğru. Helal be.
Lan yok kimse. Ah bu şekil olmaz ama. İki kişi mi bulduk bula bula?
Evet üç kişi daha var demek ki.
Nasıl ya? Nasıl oldu ya?
bir elli dört hadi.
Ama şöyle söyleyeyim. Süre on dakika olmasa yarım saat olsa da hepsini bulabilirdi belki.
Olabilir.
Ne diyorsun ya?
Evet, çünkü, çünkü rafları kullanmıyor.
O zaman beynimiz çalışsın biraz böyle olmadı.
Hadi.
Ben rafları kullanmıyorum.
Allah Allah ya. Allah Allah.
Allah Allah ya.
E baktık oğlum her yere.
Bir dakika Murat.
Şunun içinde bir şey var mı?
Buluyorsan bul hadi.
Boş ya.
Ama evet bence de yani bu yarışmanın hakkı on dakika değil.
Boş.
Sonuçta elli bin lira. Hani bir yirmi dakika.
on beş olsaymış en azından.
Bence ben de yeni içmen yirmi gelmişti valla. Ama evet olur yani.
Murat hadi lan.
Abicim yok. Ne yapayım yani? Her yere baktık ya. Her yere baktık.
Ya on dakika önce şeye verilir.
Son otuz.
Ezdiniz mi adamları bir şeylerle?
Her yeri kullan. Eşyaya girme ama.
Bu ne lan kaç kilo bu? Ha bunu bakmıştım buna.
Yok yok baktın onlara yok.
Ya bu ne zor iş ya.
Evet, eşyaya girme, son dakika yeter.
Son on.
Oyununu da sevmezdim zaten bunun ben.
Lastikler iyi yırttı bence.
Ne kadar Mesela
Orada da beceremezdim. Sana ne diyorum?
Lastikler iyi
Gözüm bozuk diyorum sana.
yetmedi ki, Oraya gelemedi.
Bir takım
Geldi geldi lastiklere ilk gitti bence.
Hayır.
Bence
Lastiğe ilk gitseydi.
detayları görmüyorum yani.
Doldu.
Şimdi gidiyor bak lastik önündeydi gördün mü?
Nerede ya? Üç kişi nerede?
Öyle mi?
Şimdi gel sana üç kişiyi gösteriyorum Murat.
Bilmiyorum.
Neredeler abi?
Bir tanesine Murat şu kadar yaklaştın.
Varil o ya. Varil o.
Görünce şok olacaksın,
Diğer
Allah Allah.
İki
ağlayacaksın. Şu kadar
Allah Allah.
tanesine şu kadar yaklaştı.
yaklaştın. Şimdi bak gel önce şu arkadaşı göstereyim.
İki tanesine bir tek lastik.
Evet dediğin gibi Burcu ileride sola bak. Ama bu bayağı yeri zormuş bunun evet.
Abi ben şişman adamım, girmem oraya yani.
Gel gel.
Lan nereye geldi?
Biz onu konuştuk zaten. Bu üşenir, şişman bu girmez dedik.
Tabii ki de girmem. Oraya girmem.
Gel şuraya gel.
Ya yorma beni ya. Hile lan bu, nasıl bulayım?
Hala girmiyor baksana.
Yok oğlum hile değil ya.
Bir de bunu da tıkıştırmışsınız yani.
Burhan.
Bu adam burada nasıl nefes alacak oğlum?
Burhan. <laughs>
Gir lan gir geri, kapat şunu. Çıkmasın, para kazandı zaten. Kapat. Buradan çıktığını görmeyeceğim.
En basit saklanan bence Burhan'dı bu arada.
Bu mu basit?
Ama yeri çok iyiymiş yeri.
Lan bunu nasıl bulayım?
Ama evet yani.
Oğlum diğerlerini görsen şimdi hiç anlamayacaksın.
Çok arkada yani çok arkada.
Bunu da anlamamıştım. Hile ki bu. Burada nasıl bulayım bunu ben?
Bunu sen bul.
elli bin T L üçe bölünmez.
Ona elli bir bin yaparlar üçe bölünür. elli bir bin de bölünmez.
Olabilir.
elli dört bin yap. elli dört bin de bölünmez.
Küsuratlı
Üstümün haline bak. Allah belanı versin.
Benim de öyle oğlum, ne yapayım? Burada bir yer.
E küsuratı vergiye ya aşkım. Küsuratı ver... elli bir bin bölünür doğru.
Yerdeydi, bulamadın. Çok yaklaştın, bulamadın. Bul abi. Bir kırk beş dakikaya daha ihtiyacımız var galiba.
Abi şunun altında yok. Şurayı mı çekmem lazım bu? Yo. Hadi ya. Hayır.
Görsele bak.
<laughs> Abi bu ne?
İki saattir acı çekişiyorum ben burada.
Bunu ya.
Oğlum o kadar iyi
Oha kafası çok kötü olmuş lan çocuğun.
Evet, nasıl çocuk?
Evet.
Ay bir dakika bir tık geri aldım. Uzundu bu arkadaş bir de de. Yazık lan ama boynu.
Bak. <laughs> Abi bu ne?
Değer mi?
Baksana.
Girer misin oraya?
elli bin için
de değil.
on dakika girer mi
on beş bin için, on beş bin için girer misin?
on beş bin için hayatta girmem.
Dakika mı?
İmkanı yok. Şurada boynum kırılır benim ki ben bir kere abi ben Şöyle bilmiyorum yani bunu başka yaşayan var mı ama mesela ben burnumu kaşıyamayacağımı bileyim.
on beş dakika.
Burnuma ulaşamadığım zaman burnum daha çok kaşınır. Şimdi ben buraya girsem hareket edemiyorum ya.
evet.
Kesin kafayı yerim yani. Bir yerlerim böyle bir kaşınır eder böyle bir tutamam yani kendimi, anlatabiliyor muyum? O yüzden yok. Burası kötü. Diğer yerlere girebilirim. Lastiğe zaten giremem, sığmam. Ama diğer şeyleri yaparım da bunu yok.
Saattir önce çekişiyorum ben burada.
Bunu ya.
Oğlum o kadar iyi saklamışız ki seni. Geldi minderleri kaldırdı ve bıraktı gitti ya.
Ya nasıl
İki saat ben burada heyecan teri döktüm. O adam
Ama dediğiniz gibi yani bir sonraki programda hepsine artık bakarlar yani.
Tabii, Işte.
yapma, Yapma.
Her şey.
Ama o zaman da şimdi parçalayacak.
Adam bir doksan adamı katlayarak koyduk buraya. Gel gel. Bul Murat.
Oğlum buraya çok detaylı baktık aslında. Bakmadık mı buraya detaylı?
Onlar değil.
Bu da mı değil?
Değil değil.
Bu da değil.
Değil.
Hepsi bantlı ama.
Hayır, soğuk sıcak yapayım. Sıcak.
Sıcak.
Evet.
Burası sıcak o zaman. Tamam soğuk sıcak demeye devam eder misin?
Sıcak.
Desene oğlum böyle mi oynanıyor?
Sıcak.
Soğuk sıcak. Biraz daha.
Sıcak. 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 Sıcak.
Sıcacık mı?
Sıcacık. Bize bir el sallasana.
Abi kardeşim bak bu elektrik.
Oğlum yok elektrik al.
Lan ben ne bileyim oğlum.
Sahte panel yaptık oğlum.
Ama doğru.
Sahte paneli biz kendimiz koyduk.
Adam doğru söylüyor.
Oğlum can güvenliği.
Ama adam ne yapsın? El, el...
Doğru söylüyor. Şimdi bunu alıp ne yapayım? Tekmelese mi ki burayı?
Kontrol kalemi bile mi test edecek bunda elektrik?
Aynen.
Doğru doğru. Tekmelese mesela o da kötü. Dihlocum hoş geldi.
Oğlum güzel prodüksiyonla sakladık arkadaşı.
Çok güzel prodüksiyon. Vallahi inan, inandım ben ya.
Ama şunlara baksana oğlum, her şalter birbirinden farklı marka, farklı
Ama olmuş.
ben şalterden anlıyor muyum sence?
renk. Ama bir bak oğlum, baktığın şalter. Bir de bu kablolar niye dışarıda?
Ona bakmadım ki, zaman mı var?
Ya işte.
Elektrik paneli de dışarıda olmaz
Olmadı vallahi olmadı böyle. Böyle olmadı yani.
Sen ka- kaç dakika kaldınız acaba içeride ya?
Hiç bakmadım.
En, en uzununu koltuğa koymuşlar ya.
Genelde daha düzenli olur. Tane öyle havadan
Böyle yandırıyor diye.
Benim yirmi dakika falan.
Ha, durdunuz abi içeride.
yirmi dakikada on altı bin altı yüz lira çok iyi para abi.
on altı bin altı yüz.
Çok iyi para abi.
İyi para hakikaten.
<laughs> Sen isterdin kazanmak tabii.
Ben istedim. Ben zaten bunlardan para alacağım.
Sen onlarla anlaş o zaman kendi aranda.
Ben alacağım. Sen vermiyorsan onlardan alacağım.
Şimdi bir dakika, üç kazananımız olduğu için toplam ödülümüz elli bin liraydı. Bir kişi kalsaydı sonda elli bin lirayı o alacaktı. Üç kişi olduğumuz için on altı buçuk, on altı buçuk, on altı buçuk bölüşüyoruz abicim.
E, yüz lira?
Sen neredeydin lan?
Lastik.
Lastiklerdeydi oğlum, açtık.
Ha doğru.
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 Koltukta çok yaklaşmıştın ya.
O da şey arayana.
Çok yakındım.
Çok yakındın koltukta.
Koltukta benim aklım
Vergi vergi. Vergi mini vergi.
Çok yakındım yani.
Ama panoyu hayatta
Oğlum bir dakika, on altı bin beş yüzü üçle çarparsak Ami'yi kimse almıyor abi.
Arabayı kim alacak?
Bunu sen alıyorsun onu.
Ami Nasıl ya? Parayı gidiyor.
E abi işte alışveriş yaparsan bilmem kaç tane hediye ediyor ya.
Ha, o kampanyası anladım, tamam şimdi.
Bir dakika bir dakika. kırk dokuz bin beş yüz T L yapıyormuş. beş yüz T L nerede? Diyeceğim demeyelim arkadaşlar. Bu işin K D V'si var.
Ya, çocuğa versin, adam aradı o kadar ya.
Vergisi var. E, verirler beş yüz ya.
Elini yüzünü yıkayacak.
bulamazdın değil mi elektrik panosu?
Pano çünkü usulsüzlük yani bu. Orada elektrik çarpar korkusuyla açmadım yani.
Değil.
Oyunda değiliz. Çarpılırsak ölüyoruz ya.
Tamam peki sen haklısın. Sen, ben her zaman Murat haklı.
<chuckles>
Usulsüzlük var. O yüzden on altı bin lira alıyorum ben de.
Her zaman Murat haklı. Bu arada kaybeden arkadaşlarımıza da iki kişiye teselli
Teselli pizzası.
Ami.
ikramiyesi beşer bin T L'de sizlere veriyoruz.
Hey be, yerli mister Beast'im benim be.
İyi.
Oley be.
Bence Söyleyeceğim ama
Bana bir benzin parası verin.
Murat'a
on altı bin ödülde beş bin gayet teselli yani.
Çok iyi teselli. Çok iyi teselli.
Yine iyi.
Ben hiç
Ben
Evet.
saklanmayıp o pisliklere girmeyip beşi alayım derim giderim yani.
<laughs>
Aynen öyle.
da iki eşofman, iki tişörtle uğurluyoruz her zamanki
bir akşam yemeği yeriz hep beraber.
Öyle mi?
gibi. Evet.
Olur.
Olur. Bu, bundan mı alalım?
Olur. Artı beş yüz lira ama tünelden geldim, çok yaktı.
Tünelden geldin.
<laughs> Çok yaktı yani.
Gişe parası da turnike şey ödedin.
Tabii tabii. Tabii.
Tamam tamam. Murat'ı kırmayız hiçbir zaman.
Artı beş yüz.
Tamam. Evet, güldük eğlendik. Siz de Amazon gülümseten Kasım indirimlerini kaçırmayın. Hem güzel güzel alışverişinizi yapın hem de beş Citroen Ami'den birini kazanma şansını yakalayın. Haydi see you'lar!
En sağdaki kıza kadar Wi-Fi gibi durmuşlar.
Peki
Baksana böyle boy sıralaması gibi yapmışlar. <laughs> En sondaki kız sadece bozuyor.
Peki
Hı.
bu format mı yeni yoksa böyle bu bu kampanya için ne yaparız filan diye.
Ya bence bu kampanya, yani Amazon sponsorluğu gelmiş. Ne videosu
Değil mi?
Bence de.
çekebilirim? Mis gibi sponsorluk.
Onların deposu muhtemelen.
E tabi ama hani
Ama ama Amazon'un deposu kirlidir imajı yaratıldı.
Muhtemelen.
Bence bu biraz
yok yok. <laughs> Bu video izlenirse ama muhtemelen bir daha gelir yani sponsorlu diye düşünüyorum. Güzel ama beğendim. I like it baby. Evet.
Şeyden daha önce ne yapmıştı Orkun?
Hah, beğendim. Ne yapmıştı abi? Ee, bir tane şey işte açık açık ha,
Açık arttırım, açık indirim mi? Ondan daha eğlenceli o eğlence potansiyeli olan bir format olmuş bence.
yani tartışılır.
Onda olmadı ya işte herkes beş liraya kadar indi.
Evet. Evet ya, o orada izleyici tam yapamadı yani.